Eğer senin davet ettiğin kimselerden, insanlardan, ahbaplardan bir tanesi namaz kılmayan, beynamaz bir adam ise, ibadet etmeyen bir adam ise, senin sofrandaki yemeklerden yedikçe, ekmeklerden yedikçe, o yemeğin ve ekmeğin her zerresi lisan haliyle arş-ı alaya feryat ederek, Ya Rabbi beni bu beynamaz, asi, zalim adamın midesine gönderen ev sahibimi kahru perişan eyledir diyorlar. Onun kahrolmasına beddua eder o yemek. Sen nasıl Allah'a asi olan, beynamaz olan bir adama sofranda yemek yediriyorsun Müslüman? Sen kime rağbet ediyorsun bakayım? Senin rağbetin kime? Allah'ın yoluna mı, nefsaniyetin yoluna mı rağbet ediyorsun? Regaib kandili bu hesabı yapmak için açılan bir mağfiret kapısıdır, fırsat kapısıdır, ibadet kapısıdır. Sen elindeki imkanı, düşünün şimdi, bugün 100 Müslümanın 99'unun evinde Allah'a isyan edenlere sofra çıkıyor. Müslümanların kaçta kaçının çocukları tamamıyla evde namaz kılıyor? Eğer senin karın namaz kılmıyorsa, eğer senin oğlun kızın namaz kılmıyorsa ve senin de evinde bunlara sofra çıkıyorsa, sen Allah'a asi olanlara hizmet ediyorsun. Allah'a isyan edenlere yemek yapıyorsun. Zalimlere hizmet ediyorsun. Namaz kılmayan bir çocuk senin evladın da olsa vallahi zalimdir. Sen o zalime sofra hazırlıyorsun. Sen o zalime yemek yapıyorsun. Sen o zalime hizmet ediyorsun. Sen o zalime hizmetçilik ediyorsun. Hani Allah'a olan rağbetin senin?